Uzun yol otobüs şoförleri üç farklı ehliyetle yolu bitirmek için hile yöntemine başvuruyor. Takografa farklı ehliyet takan şoförler tek başlarına binlerce kilometre yol gidiyorlar. Peş peşe yaşanan otobüs kazaları aracın ne kadar süreyle kullanıldığını, hangi hızla gittiğini gösteren takograflara yapılan müdahaleleri gündeme getirdi. Takograf yetkili servisi sahibi Serdar Akyüz, şoför dokuz saat yol gidiyor. Ehliyeti alıp başkasının ehliyetini koyarak devam ediyor. Çift ehliyet kullananlar var. Mesela şoförler buradan Erzurum'a üç ehliyette gidebiliyor. Tek şoför üç ehliyet kullanıyor. Arkadaşının, eşinin, dostunun ehliyetini almış gidebiliyor. Adamın cebinden üç tane ehliyet çıkanı var. Böylece uzun süre otobüsü kullanmamış görünüyor dedi. Takograflar şehirler arası ve yurt dışına çıkan otobüs, kamyon gibi araçlardaki yapılan hız, kat edilen kilometre gibi verileri kaydetme cihazı olarak kullanılıyor. Ama bazı firma ve şoförler maliyeti düşürmek, gidilecek noktaya daha hızlı ulaşabilmek için çeşitli yöntemlere başvuruyor. Eskiden kullanılan analog tipi takograflarda sigara izmariti sıkıştırarak makineyi şaşırtmak gibi yöntemler kullanılırken, kullanılması zorunlu hale getirilen yeni model dijital takograflarda uzaktan kumanda ve farklı kişilere ait ehliyetlerle veriler değiştiriliyor. Bu yöntemlere hız sınırlarını aşmak ve normalde dört buçuk saatte bir verilmesi gereken molaları vermemek, tek bir şoförün dokuz saat sonunda yolculuğu sonlandırmaması için başvuruluyor. Hangi yol olduğuna göre değişmekle birlikte otobüsler için hız sınırı seksen ila yüz kilometre olarak değişiyor. Bir şoförün ise maksimum dört buçuk saatte bir kırk beş dakika mola vererek en fazla dokuz saat yol gitmesi gerekiyor. Takograflarda yapılan hilelerle bu veriler değiştiriliyor. Bu tarz yöntemlerle takograf verilerinin değiştirildiğinin ortaya çıkması halinde şoföre idari para cezası uygulanıyor. Takograf verilerinin değiştirilmesine sebep olan düzenekleri kuranlara ise çeşitli yaptırımlar uygulanıyor.